Olmuş büyük bir sorumluluğun altına gireceksiniz. Yedinci kıdemli.
Tebrik mesajlarını arz ediyorum. Vatanımızı tehdit eden FETÖ, P K K gibi terör örgütlerine karşı göstermiş olduğu mücadeleyi vermeye. Rabbim yar ve yardımcınız olsun diyor, çalışmalarınıza mezunlarımıza hediyelerini takdim etmek üzere teşriflerini arz ederim.
Polislik mesleği geceyi aydınlatan yıldızlar gibi toplumu güvenle aydınlatan kahramanların mesleğidir. Polisimiz adaletin terazisini tutan güvenin mimarıdır. Halkımızın güvenliğini sağlayan polisimiz toplumumuzdaki maddi ve manevi kayıpların azaltılması, kamu düzeninin temini, halkımızın huzur içinde yaşaması, insan haklarının korunması ve hukukun uygulanması görevlerini büyük bir fedakarlıkla gecesini gündüzüne katarak yerine getirmektedir. Kemal Serhadlı Polis Meslek Eğitim Merkezimizin yirmi dokuzuncu dönem mezunlarını bir kere daha kutluyor. Ülkemizin aydınlık yarınları için yerine getirdikleri vazifelerinde başarılar, muvaffakiyetler diliyor. Hepinizi saygı, sevgi ve hürmetle selamlıyorum. Evlatlarımızın gözlerinden öpüyorum.
Sol! Dönem ikincisi polis memuru Hakan Albayrak. Arz eden Sayın Valim. Sol! Sol!
Bağlı kalarak uygulayacağıma, Türk milletinin, milli, ahlaki, insan, namusum ve şerefim üzerine, yemin ederim.